Arkadaşlar, Mimarın Hobi Dünyası'ndan hepinize selamlar. Bugünkü videomuz yine genel durum ağırlıklı sohbet havasında geçecek. Arkadaşlar bazı şöyle gelişmeler var. Az önce de sezinledim. Şimdi şuradaki takımımızın dişisi yuvaya girip çıkmaya başlamış. Bu güzel bir haber. Dünkü videomuzda erkeğe ayak atıyordu biliyorsunuz. Bugün erkeğimiz tecrübeli olduğu için dişiyi yuvaya alıştırmaya başlamış. Çünkü önce o girdi. İçeriye çeker çekmez dişi kendisi dışarı çıktı. Tabii şu an daha dişi tam güvenemiyor yuvaya. O yüzden tam alışmadığı için de geri hemen erkek kuş dışarı çıkar çıkmaz o da peşinden çıkıyor. Bir süre yuvada kalması lazım. Yuvaya ısınması lazım. Bu genel durum videomuzun konusu da o olsun. Muhabbet kuşlarının yumurtlaması için olmazsa olmaz kurallardan birisi de dişi kuşlarımızın yuvaya alışmasıdır. Yuvaya alışmazlarsa, yuvayı sevmezlerse arkadaşlar kuşlarımız çiftleşmezler. Ve o yuvada, güvenemediği yuvada da yumurta yapmak istemezler, yapmazlar dolayısıyla. Bu birbiriyle ilintili bir durumdur. O yüzden arkadaşlar yuvalını sevmesi lazım. Yuvalının yönü bile çok önemlidir. Eğer ki kafesin bu tarafındaysa yuvalık, diğer tarafını almanız gerekebilir. Muhabbet kuşları bu kadar hassas kuşlardır. Belki kanaryalar için çok fazla önemli olmayabilir ama bu husus çok önemli arkadaşlar. Yuvalığını beğenmesi lazım her zaman için. Bakın yuvalık seçimi videom var, orayı izleyebilirsiniz. Yuvalarınız böyle konserve kutusundan az daha büyük yuvalıklar olmasın. Yani böyle folluklu, geniş, ferah. Çünkü içerisi arkadaşlar nemli ortam. Küçük yuvalıklarda genelde bit olur. O yüzden onu göz ardı etmeyin. Böyle ferah yuvalıklar seçin. Geniş yuvalıklar seçin. İçerisinde folluklu yuvalıklar seçin. Bir tane yedek folluğunuz olsun her zaman için. O folluğu da değiştirirken arkadaşlar, temizlik yaparken kullanın. Bunları göz ardı etmeyin. Biz hani kızıştırma falan anlatıyoruz ama yani kızışan kuş da eğer ki yuvayı beğenmezse arkadaşlar, ne kadar kızışırsa kızışsın arkadaşlar buraya yumurta yapmaz. Yani taban malzemesine kadar çok önemlidir. Taban malzemesi talaş koydunuz, çıkardı hepsini attı, tekrardan doldurmayın arkadaşlar. Kuşu strese sokmayın. Eğer bu çıkartıp atması demek ya dişi kuşun ondan hoşlanmadığı anlamına gelir. Hoşlanmadığı şeyde de arkadaşlar rahat edemez. Dolayısıyla yumurta yapmaz. Güvenemediği ortamda yavru büyütmez dişi. Bunlar onun içgüdüsel arkadaşlar özelliklerinden bir tanesidir. O yüzden şöyle gelelim genel açıda kuşumuz Yuvadan çıktı zaten. Tekrar girerse gösteririz. Dolayısıyla arkadaşlar bunu denemeniz lazım. Ben şu an mısır granülü tozu var. İnce toz. Onlardan kullanıyorum. Hatta size de şöyle gösterebilirim. Bu nasıl bir şeydir diye merak eden arkadaşlara. Bakın şöyle galeta unu gibi arkadaşlar kıvamında. Bu mısır granülünün tozu. Bu öğütülüyor, mikserde çekiliyor arkadaşlar. Toz haline getiriliyor mısır granülü. Bunu yuvalık taban malzemesi olarak kullanabilirsiniz. Ben bu kafeste arkadaşlar kafes taban malzemesi olarak bile kullanıyorum. Dolayısıyla yuvalığımız önemli. Taban malzemesi önemli. Yani küçük yuvalıklarda nem rutubet artacağı için arkadaşlar burada o yani hem de dar küçük dişi kuşun ve erkek kuşun kendisi sığmayacağı büyüklükteki yuvalara kuş orada 7 tane 5 tane yavruyu nasıl büyütecek? O da bir muamma. Dolayısıyla yuvalık seçimi, yuvalığa kuşların alışması, dişi kuşun alışması çok önemli. Bugünkü konumuz spontane gelişti arkadaşlar. Bu dişiyi, şuradaki dişiyi arkadaşlar ben yuvalığa girerken gördüm iki sefer bugün. Dolayısıyla kuşların yuvalık konusunda, çiftleşme konusunda yuvalığın önemi bugünkü konumuz olsun. Sizler de yorumlar kısmında sormak isterseniz biz de oradan cevaplarız arkadaşlar. Şimdi diyorlar ki işte yuvalığın içerisine ışık koymamız gerekiyor mu? Kesinlikle böyle bir ihtiyaç yok. Kuşlarımızın yani gece orada uyurken karanlık olması gerekir. Gündüz arkadaşlar direkt ışık vurur, güneş vurur. Çok önemli değil. Zaten bakın şimdi şöyle bir yuvalıkta şuradan hava alması için delikler var arkadaşlar benim yuvalıklarımda. Bir de şurada gördüğünüz gibi bakın arada boşluk var. Yani şöyle görürseniz yuvalığı buradan da hava alıyor. Bu yuvalığın arkasında da aynı bu yuvalık gibi arkadaşlar bir boşluk var. Yani yatayda bir boşluk var. Oradan hava alması çok önemli. Yani hava almayan yuvalıklarda nem rutubet olur. Çünkü içeride dışkı, yavruların dışkısı sıvı olduğu için sıvı dışkılar buharlaşıp da kuruduğu zaman arkadaşlar o buharlaşan dışkının sıvı kısmı içeride nem rutubet yapar ve sağlıksız bir ortam oluşturur. Dolayısıyla bunlar da çok önemli. Bunlara da çok dikkat etmek gerekir. Nemi rutubeti çekecek malzemeler, kedi kumu gibi, mısır granülü gibi, bunlar nemi rutubeti çekecek şeylerdir. Bunları kullanabilirsiniz. Çok kez sorularda geldi, kedi kumu yumurtayı kurutuyormuş. Arkadaşlar böyle bir saçmalık olamaz. Yumurta zaten bir saat içerisinde kurur ve dış kabuk arkadaşlar yavaş yavaş sertleşmeye başlar. İlk çıkan yumurtayı hiç gördünüz mü bilmiyorum. Son derece mesela böyle ıslak ve arkadaşlar sanki dokunsanız kırılacakmış gibidir. Onun zaten kuruması gerekir ki yumurta kabuğu sertleşsin. Yumurta kabuğunun kırılıp kırılmaması direkt nemle, rutubetle alakalıdır. Siz nem dengesini kafes bulunduğunuz evde, balkonda, odada, nerede yapıyorsanız, dükkanda, depoda bu işi, oranın ortamın nemi önemlidir yumurtanın sertliğiyle alakalı. %40'ın altındaki nem ortamında yumurtaların arkadaşlar kuruma olasılığı daha yüksektir. %60 nemin çok üstünde nem varsa da bu sefer arkadaşlar Yumurtanın kabuğu çok yumuşak olur. Daha ezilme ihtimali çok daha yüksektir. Ne yüksek rutubet, nem, ne de alçak nem arkadaşlar iyi bir şey değildir dolayısıyla. Eğer ki kuşunuz yuvaya girmeyse yuvalığı değiştirin. Yani böyle güzel, kaliteli, sağlam arkadaşlar folluklu. Şöyle bakın mesela müdahalesi kolay, içinde folluğu olan bu şekilde. Geniş 20'ye 20 güzel folluklardan seçin. Onlar arkadaşlar kuşlarınız daha iyi adapte olur. Çünkü geniş yerlerde insanlarda olduğu gibi geniş ferah yerlerde hayvanlar da arkadaşlar daha az strese girerler. Küçük ortamda bunalır yani dişi kuşunuz bir daha o yuvalığa girmek istemez. Küçük yuvalıklarda yavru alır mısınız? Alırsınız tabii ki ama ne kadar sağlıklı olur bu anlattıklarımdan sonra siz oradan kendinize arkadaşlar pay biçebilirsiniz. Kendiniz çıkarım yapabilirsiniz. Şimdi kafeslerimize gelelim. Bu konuyu anlattıktan sonra çok da fazla uzatıp başınızı ağrıtmak istemiyorum. Kafeslerimize arkadaşlar 4 tane yavru bıraktık burada. En ufak 4 tane yavruyu bıraktığımızı söylemiştim. 4 yavruya şu an Pamuk Prenses bakıyor. Bir problem yok. Olduğunu görürsem zaten müdahale ederim. B planımız var zaten. Alır yavruyu hemen aşağı kaydırırım arkadaşlar. Çünkü bugün baktım. Burada 5 yavruya, 5 tane iri yavruya maşallah gayet güzel bakmışlar. Burada 6 da olsa çok etkilemez diye düşünüyorum. O yüzden B planım hazır arkadaşlar. Kafam rahat. Buraya gelelim. Erkeğimiz arkadaşlar. Bakımımız devam ediyor. Şöyle güzel bakın. Herhangi bir sağlık problemi, tüy problemi yok. Tüy de değil kuşumuz. Gayet hareketli, canlı. Eşe atılmaya hazır bir şekilde bekliyor. Buradaki erkeğimiz aynı şekilde arkadaşlar. Tüy de vesaire değil. Dışkısında bir problem gördüğünüz gibi yok. Herhangi bir sağlık problemi gözükmüyor. Dolayısıyla arkadaşlar en kısa zamanda dişisini yanına atmamıza hazır bir şekilde. Ben bugün suluktan arkadaşlar vitamin verdim kuşlarımıza. Havalar soğuyor Ankara'da malum. Onların bağışıklığını kuvvetlendirme adına vitamin takviyesi yaptım. Bugün de yarın da arkadaşlar hava biraz soğuk olacak. Dolayısıyla kuşlarımıza şöyle bir güzelce destek olsun diye vitamin takviyesi verdik. Bunlarda gelişmeler peyderpey step step gidiyor arkadaşlar. Burada yuvaya girip çıktığında bugün itibariyle gördüm. Belki sabahtan beri girip çıkıyor. Belki dünden beri ama ben bugün fark ettim. Bu kuşumuz da arkadaşlar bir yola girecek. Bunlar da yavaş yavaş yuvaya alışan kuş yuvasını, yani yumurta yapacağı yuvasını hazırladıktan, emin olduktan ve güvendikten sonra arkadaşlar çiftleşmeye başlar. Burada bir çiftleşme açıkçası önümüzdeki günlerde bekliyoruz. Uzak değil göründüğü şekilde. Arkadaşlar burada da dediğimiz gibi 5 tane büyük yavrumuz. Artık kaç tanesi Pamuk Prenses'in, kaç tanesi oraya gitti, kaç tanesi oraya, açıkçası bugün itibariyle kafamda çok tutamadım ama yavrular tüylenmeye başlayınca zaten direkt anlarız. Çünkü sarı ve beyaz ağırlıklı kuşlar Pamuk Prenses'in yavruları. Diğer renkli parçalı kuşlar da Deniz'de eşinin yavruları olacak.
Buradaki heyecanımız arkadaşlar kralın torunlarını görecek olmamız inşallah. Allah bize o günü nasip ederse İnşallah ki kralın arkadaşlar torunlarını göreceğiz. İnşallah kendisi gibi olur torunları da. Bu taraftaki mavi erkek Deniz arkadaşlar biliyorsunuz kralın oğlu, elimizdeki tek yadigar kraldan. Ben kralı çok sevdiğim bir kuştu. Çok üzülmüştüm öldüğünde de. Ondan çok değişik kuşlarda, değişik dişilerden çok fazla eş tutturup arkadaşlar yavru aldığım olmuştu. Dolayısıyla arkadaşlar onun bende hatırası da anısı da çok fazla. Çok uzun yıllar beslediğim, 2 seneye aşkındır beslediğim arkadaşlar, uzun bir süre. 2 seneye, 3 seneye yakın beslediğim kuşumdu. Yani vefat etti, öldü. Onun tabii bu taraftaki oğlu yüz ifadesi aynı babasına benziyor. Tabii renk alakası yok. Renk mavi, düz maviydi arkadaşlar onunki. Bu biraz daha böyle turkuaz mavisi. Tüy yapısı da biraz değişik oğlunun. Annesi de kimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere? Annesi de Pamuk Prenses'ti. Buradaki dişimizdi. Herkese hayırlı, bol bereketli üretim elde edildikten sonra arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuz ihtimal yuva açılış videosu olabilir. Şuradaki yavrularımızın biraz daha büyümesini bekliyorum. Gösterdiğimize değsin en azından. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.